Kuvvet 2, Fener'e kuvvet 2.
Ha onu ben denemek için bastım.
Onka al al bak burada.
Ya bana niye veriyorsun yabaniyi?
Al sende kalsın. Sana bağış.
Ben ne yapayım? Al koydum sandığına geri bunu.
Sana bağış ya. Gel gel abi bak ne yapacağım şimdi gel.
Ne?
Dur.
Oğlum çok şey lan.
Bütün sandıklarını gezdim abi gel. Farmını da gezdim. He.
Ama ya bu yapmadıysa?
He. Mangal koktu bura.
Ben yapmadım ki. Bir şey yapmayın.
Ateş söndü. <laughs>
Sönsün. <laughs> O dayanamadı.
Oğlum bak.
Gel hatta bir tur daha bakalım.
Ben Warden'dayım.
Creeper
Bana
Ya ben hıncımı niye alamıyorum ya?
patlamış.
İn lan aşağı. Abi bak bak ne yapıyorum bak. <laughs>
Atlayak mı bununla lava?
Atlasana.
Ölür müyük?
Ya atı zaten vazgeçmiş kendinden. Değil mi Apo?
He, atın ölse problem olur mu Apo?
Hangi?
İskelet.
İskelet.
Gebersin aptal.
Tamam biz atlıyoruz.
Atla abi sen.
Yanıyorum.
Oğlum. Oğlum ben bulamıyorum ki anı yeri.
Yanıyor musun? Dur geldim ben. <laughs> Eceliyle öldü.
Ay eceliyle eceliyle. Biz bir şey yapmadık.
Oğlum bak skaklar takırdamayın lan.
Kaç demir var?
Gel abi gel.
Yok.
Yeni aldım çünkü. Bir stack falan birikmişti. Şimdi dur. Anadolu ateşi.
Şş, Warden hangileri çağırıyordu?
Katalizör. Ay pardon. Çığırtkan.
Skak değil değil mi?
Skak da vesile oluyor ama.
Skak ses yapıyor sadece. Yani ses alıyor.
Skak sesi algılıyor salak.
Ama o işte. Oğlum burası sizin geldiğiniz yer mi lan acaba?
Dur şimdi bunları. Onka gel gel.
Yok ya.
Baba ne yapacağım bak Onka.
Biz benim oradan gittik.
Hı. Bir şey yapmayın.
Neredesin lan Onka?
Yapma abartma.
Aha buldum yere.
O kadar da değil.
Yaşındadır ya. <laughs> Onun kalmamış ki.
<laughs> Harbi ölmüş hepsi.
Bence şunu şanslı kişi bu.
Köyleri salın bak.
Ben dokunmuyorum.
Ölüleri salıyorum canım, o kadar da cani değilim.
Ben sadece seyirci.
O kadar da cani.
Bak günahımı alıyorsun, günah işlerim.
<laughs>
Ben o günahı boynuma alıyorum.
Bu ne?
Ya ikinizden biri onurluca söyleyecek ya da ikinize de hasım kesileceğim.
Apa bu ne? Bir tane böyle kapı gibi bir yer var ama kapalı böyle. Bu ne? Taş var. Sonra diğer yer var.
Oğlum ora heykeldi işte, şu sarı bloğun yeri. Gizli geçit gibi bir şey yapmaya çalışmış herhalde.
Hı, abi yok gizli gizli geçit değil
Sana niye golem saldırıyor?
Köylüye vurdum.
de bilmiyorum ne dediğini.
<laughs> Ben ölüyorum. Oğlum Apo.
Tutturamıyor da eğimsiz.
Apo.